Evet canlarım, aklınızdaki kişi size dönecek mi? Yeniden birlikte olacak mısınız? Beğenen, takip eden, özellikle YouTube'dan takip edip beğenenlere gelsin. Onların niyetini çekiyorum. Evet, sizinle ciddi adımlar atmak isteyecek. Bu işi artık hani böyle sevgili gibi değil de daha ciddiye götürmek isteyecek. Yani e, kırgınmış gibi, küsmüş gibi yapıyor. Biraz sizden bekliyor. Aslında mutlu olacağını bekliyor. Pardon, biliyor. Fakat e, biraz böyle kaprisli bir kişi bu. Evet. Hep kendi üstün gelmek, konuştuğu şeylerde, aranızdaki tartışmalarda hep kendi üstün gelmek istiyor. Her şey benim olsun. Mal, mülk, para, pul, sen diyor. Dönecek misin peki? Yani çabalıyorum, çabaladım da son bir adım daha yapacağım diyor. Yapmaz gibi gözüküyor da yapacak. Dönecek misin? Ay, dönecek tabii kız. Kız bu aşık. Dönecek. Bir tane de kartımız düştü. Bak gelecek. Sizi seviyorum.